Herkese merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben Hasan. Şimdi sizinle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün mega kumbara açılımı yapacağız. İnşallah bir efsane bir Star Drop falan verir. Yani çok istiyorum ya. Ne zamandır Süper Ender, Ender falan veriyor ve savaş kazandıkça. Arkadaşlar, bir de video beğenirseniz <laughs> videomu like atabilirsiniz. Eğer destek de olmak isterseniz ve böyle tarz videoların daha çok gelmesini isterseniz kanalıma da abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, işte o an mega kumbara patlatalım. Atıyoruz arkadaşlar. Bismillah diyelim. Destansı, çok iyi bir başlangıç arkadaşlar. Çok iyi. Ender. Tam 15 tane var. Umudumuzu bozmuyoruz arkadaşlar. Umutluyuz hala. Yani bir tık da efsaneviye de dönebilir demişken gizemli geldi ve ya bu ne ya? 29 taşlı kostüm verdi ya gizemliden. Neyse, kostüm kostümdür. Şükürsüzlük yapmayalım. Yine Süper Ender. Lan hiçbir şey yok. Güzelce gidelim. Gizemli. Aa, bu ne ya verdim bana. Süper Ender. Bir efsanevi yazsa ne iyi olur arkadaşlar, değil mi? Bakalım yazacak mı ama. Ya bu güç puanlarını atlamak olsa çok iyi olurdu ya. Ya hiçbir şey çıkmayacak mı? Abi hayır ya. Gizemli. Arkadaşlar, fazla moralim bozuldu ya. Bu kadar şeyleri aç, hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar olurdu. Artık bir savaşta yapmak istiyordum. İşlerim var benim de. Neyse artık, neyse. O zaman gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.